Selamun aleyküm herkese, tarlamdan merhaba arkadaşlar. Bu videoda ben pamuk ekeceğim tarlama. Tabii ki pamuğu ekmeden önce size de nasıl ekileceğini, ekmeden önce tarla nasıl hazırlanacağını, ek-, ektikten sonra yetişince nasıl biçileceğini ve hangi ekipmanlar kullanılacağını size göstereceğim. Ee, o yüzden zaman kaybetmeden hadi hep beraber başlayalım. Ee, kendi ekipmanlarım da var benim bu, burada. Kiraladığım ekipmanlar da var. Para kazanmak harbiden zor bu oyunda. Ee, sürekli alıyorum, satıyorum, işliyorum, e, para kazanmaya çalışıyorum. Kiraladığım tabii ki de çok nesne var. Şimdi ilk önce bir pamuk ekeceğim tarla bu. Burayı satın aldım. İki tarlaydı. İki tarlayı birleştirdim, tek tarla yaptım. Bu ekipmanlar ne? Bu, e, sarı gördüğünüz benim kendi traktörüm. Bu iki taraftan da tekerleri dönebiliyor. Önüne eklenti takılabiliyor gördüğünüz gibi. Arkasında ekici var. Yani mibzer de diyebiliriz aslında ama ekici sadece ekiyor bu. Tohumları buraya koyuyoruz. Bu, e, pamuğu yükledim ben içine. Tarlayı bu canavarla ekeceğiz. Buradan tohumları koyduk, pamuk tohumlarını ekeceğiz. Peki bu değişik olan canavar ne? Biraz sanki örümceğe benziyor gibi hali var. Ve bu traktör çok pahalı. Hatta oyunun en pahalı büyük traktörlerinden birisi. Bunu kiraladım. Ee, yirmi altı bin euro verdim kiralaması. O da pahalı yani, aslında kiralaması bile pahalı ama neyse verdim. Ee, güzel traktör ama yani harbiden altı yüz doksan altı beygir gücünde. Biraz da benim tarlam inerken iyi de çıkarken zor. Biraz, e, rampada. O yüzden güç gerekiyor yani. Neyse. Şimdi tarlamızı ilk önce hazırlamamız gerekiyor. Pamuğu ekmeden önce tarlayı hazırlamak gerekiyor. Ekimi hazırlamak gerekiyor. Ekimi neyle hazırlıyoruz? Pulluk denen tarımsal bu aletimizle, e, tarlamızı hazırlamamız gerekiyor. Şimdi ondan önce ha, tarlayı hazırladıktan sonra makinemize pamuk, e, tohumlarını yüklüyoruz. Yükledikten sonra, e, bu aletimizle de tarlamızı ekiyoruz. Ektikten sonra biraz sonra göstereceğim size ben mağazadan. Ee, biçer döverimizde zaten pamuk teknolojisinin bir tane biçer döveri var. Biçer döverimizle pamuğu biçeceğiz. Hep beraber burada göreceğiz. Bu kamyoneti yeni aldım ayrıca. Nasıl, iyi mi? Neyse. E, tabii bir tane tırınızın ya da dorseyi zaten satın alıyorsunuz ya da kiralıyorsunuz ama bir tırın kafası olması gerekiyor yani.
Ben bu e, tırı kafasını ve şurada dorsem var, beyaz görüyorsunuzdur. Bu dorseyi yeni aldım. E, nakliye işlerinde çok güzel yardımcı oluyor. Çok büyük. altmış bin litre mi öyle deniyor herhalde. altmış tonluk yani dorsesi var. Bu ton niye kalkık? Şey bu ton diyorum ya, pardon. Bu dorse niye kalkık böyle? Şimdi söyleyeyim. Bu sadece bu dorse arkadaşlar pamuk işi için yapılan bir dorse. E, tarlada pamuğu koyduğunuz zaman pamuk e, biçer döveri arkasından mahsulü çıkardığı zaman burada şu gördüğünüz zincirler, bu gördüğünüz zincirler dönüyor, çalışıyor. Pamuğu kendi kendine içeri alıyor. Bu kocaman dorse sadece iki tane pamuk balyasını alıyor ve iki tane pamuk balyasından, ben bu tarladan daha önce de pamuk ektim, biçtim. İki e, pamuk şeyinden, e, balyasından iyi para, yaklaşık iki yüz bin euroya yakın e, para kazandım. Yani pamukta para var. Çünkü bakın burada e, hepsinin parası yazıyor. En için, en idealleri bence soya fasulyesi ve pamuk. Pamuğu şuradan inip baktığımızda İplikhanenin tam karşısında dört bin üç yüz seksen yedi euro. En pahalı olan o var. Yumurta var. Bir de soya fasulyesi var. Onun için zaten bazen soya fasulyesi ekiyorum, bazen pamuk ekiyorum. Yumurta için de kümes aldım iki tane. dört yüz, dört yüz, sekiz yüz tane e, tavuğum var. Oradan para kazanmaya çalışıyorum. Neyse. Şimdi mağazaya gidip ben size e, malzemeleri göstereyim. Mağazamıza geldik. Girelim. İlk önce tohum almanız gerekiyor arkadaşlar. Torbalardan e, tohumluk. Ve bu tohumluğu aldığınızda yaklaşık, yani tarlanızın büyüklüğüne bağlı tabii ki ama e, bundan aldığınızda aldıktan sonra az önce gördüğünüz yeşil benim ekiciye, e, o şekilde ekici alacaksınız. Bu tohumu aldıktan sonra ekicilere giriyoruz. Ekiciler bölümünden tarlanızın büyüklüğüne, maddi durumunuzun e, seviyesine göre istediğiniz ekiciyi alabilirsiniz. Bunların ben boylarına bakıyorum. Bakın aşağı sol ikinci sırada üç metre yazıyor. Ben tarlam uzun ve geniş olduğu için ben geniş aldım. Yani geniş bir ekici aldım hızlı bitsin diye. Benimki bu. En pahalı olanı aldım. Bu kiralık değil, alınan. E, bu da on sekiz nokta iki metreymiş. Yani bu bile dört sefer mi ne? dört mü beş mi? Yani dört beş sefer biraz sonra görürsünüz zaten. E, tarlaya gidiyor geliyor yani. Küçük aldığın zaman on kez gidecek. Bir de işçiye verdiğin zaman daha çok para. Neyse. O on iki metre, dokuz metre, e, altı metre, altı metre, dört, beş, üç diye gidiyor yani. Paranız hangisine yetiyorsa alabilirsiniz. Ben bunu aldım. Bunun içine pamuğu yüklüyorsunuz ki bakın pamuk işareti de var aşağıda. Pamuğu yüklüyorsunuz. Pa-, tohumu aldık. Bu tohumu bu pamuğa yükledik. Bu ekici aletini yükledik. Tarlayı ekmek için ekipmanımız hazır. Tabii, e, traktörünüz de hazır olacak bunun öncesinde. Ondan sonra bundan önce de, de şey yapacağız. Tarlayı sürmemiz lazım. Pamuk ekimine hazırlamamız lazım. Pulluklara giriyoruz o yüzden.
Dediğim gibi boyuna bakabilirsiniz. Bu dört nokta dokuz metreymiş mesela. Ee, bu altı metreymiş. Bu sekiz metreymiş derken ben boyuna göre aldım yine. En sonundakini aldım. Bunu kiraladım çünkü bunu verecek param yoktu. Bir de bir kere kullanıyorsunuz. Her ekimde bir kere kullanıyorsunuz. Kiraladım yani. Param çok olunca bunu da alacağım mutlaka. Çünkü bu yirmi dört metre. Çok güzel yani. Bunu iki üç kere de bitiriyor yani tarlayı. Ee, bu on sekiz metreymiş, on iki metreymiş. yirmi dört metreliği aldım. Gördüğünüz gibi az önceki kiraladığım traktöre bunu da kiralayarak taktım. Ee, bununla tarlayı sürüyoruz. Arkasından, e, ekici bölümünden kiraladığınız ya da satın aldığınız ekici ekipmanına tohumu yükleyerek tarlayı ekiyorsunuz. Ektikten sonra, e, traktör ve biçer döverler bölümünden biçer dövere, biçer döverlerde işimiz yok pardon. Pamuk teknolojisi var bakın yukarıda. Pamuk teknolojisi, yani pamuk, e, mahsulünün sadece bir tane biçer döver var burada. O da bu. dört yüz seksen beş bin euro. Ben bunu kiralayacağım çünkü bunu satın almadım. Kiralaması bile yirmi dört bin yedi yüz otuz beş euro demişler. yirmi beş bin euro buna vereceğim. Bunu kiralıyorsunuz. Bununla tarlayı biçiyorsunuz, pamukları. Bunun en güzel yanı şu arkadaşlar. Bunun önünde ekstra bir biçme aleti almıyorsunuz. Direkt önünde zaten. Ama çok afilli bir makine yani, arkasını açıyor. Arkasından bu zincirli yerinden çıkarıyor. Zincirli tarafı olan tır da dorsaya yüklüyor. Neyse. Biçer döverlerin ayrıca bir biçicisi oluyor ya. Mesela kesiciler bölümünden ayrıca biçer döverin kesicisini alıyorsun. Bunda öyle bir şey yok. Buna direkt pamuk teknolojisine girip bu makineyi ya satın alıyorsun ya da kiralıyorsun. Pamuğu hallediyorsun. Ee, bunu aldık, tamam. Ha, sonra dorse lazım tabii ki de. Dorse'de burada pamuk teknolojisi yazıyor. Bakın en alt satırda üçüncü bölümde sütunda. Girdiğimizde paranız azsa yirmi beşli, paranız çoksa kırk beşli alıyorsunuz. Bu yirmi beşli kırk beşli arasındaki fark, bu bir tane balya alıyor içine. Bu da iki tane balya alıyor. üç tane alanı çıkarmamışlar. Bunu traktör, araba her şeyi çekebiliyor. Ama beyaz olanı sağ altta görüyorsunuz. Sağ tarafta truck ve dolly yazıyor. Yani ya kamyon olacak diyor ya da büyük bir traktör olacak diyor. Yani onlar çekebilir diyor. Evet, iki balya, ben bunu kiraladım. iki bin iki yüz doksan beş euroya. Bu az önce gördüğünüz gibi böyle aşağı doğru eğiliyor. Bunu balyaya yüklüyoruz. Biraz sonra uygulamalı bir şekilde göreceksiniz. Evet, hazırsak başlayalım. Şimdi tarlayı ilk önce bizim hazırlamamız lazım. Evet. Çalıştıralım makinemizi. Evet, case. Bu da ayrı bir şey yani. Bu da belinden bükülüyor, böyle bükülmeli. Merdiveni bile oynuyor. Çok devasa, dehşet bir büyük traktör yapmışlar. Oyunun en büyük, en pahalı traktörü bu galiba. Neyse. Ben size biraz göstereceğim. Sonra diğer işleme geçeceğim.
E, pulluğumuzu açalım. yirmi dört metre olduğu için bayağı ortalayabiliriz. Daha açılıyor bakın. Örümcek açıldı. Evet, şimdi boyu belli oldu ona göre. Şimdi şöyle ortalayalım. Evet. Ya biraz soldan fire verdik, dur. Onu halledelim. Olmuşken tam olsun. Hı. Şimdi pulluğumuzu indireceğiz. Bakın yaklaştırıyorum. Pulluğu indire basıyoruz. Şu an indi pulluk. Ve direkt yürüyoruz. Tarlayı eski ekilen, sürülen, biçilen mahsulden kurtarıyor, temizliyor. Bir dahaki ekilecek mahsulü hazırlıyor gördüğünüz gibi. Bakın yirmi dört metrelik bir pulluk olduğu için tarlanız ne kadar büyükse ona göre bayağı işlevli. Tarlayı bu şekilde hazırlıyoruz. Gördüğünüz gibi tarlayı bir dahaki ekime hazırlıyor pulluğumuz. Yalnız traktörün maşallahı var yani. Paletli zaten. Neyse arkadaşlar, ben e, işçiye vereceğim. O sırada da arkadan ekmeye başlayalım biz. Hadi bakalım işçimiz. İşçiler ayrıca bizden daha iyi yapıyor yani. Hassas yapıyorlar. Bakın ışıkları da kapattılar yani. Bayağı ekonomik çalışıyorlar. Sola gelmeyeydi iyiydi. Yamuk olur gerçi o zaman. Aa, düşürdü. Şey, pulluğu kaldırdı. Neyse. Şöyle indirelim pulluğu. Evet. Dış sol kısım boşta kalıyor gibi. Şu şekilde evet ayarladım. Şimdi işçiye verelim. Şu an işçimiz götürüyor. Gördüğünüz gibi tarla bu şekilde hazır. Hazırlanıyor. Tamam dostum, çekiliyorum kızma. Pulluğun çalışması bu şekilde. Neyse ondan sonra gidelim traktörümüze. Bu ekicimiz sürülen yeri ekecek. Açalım. Şöyle açılışına bakalım.
Evet. Ekicimiz açıldı. Tamam, pamuğu yükledim. Sağ altta görüyorsunuzdur. Pamuk yüklendi ve içinde beş ton pamuk var. Evet, ekicimizi bölümden seçip indiriyoruz. İndi. Şu anda makineyi çalıştırıyoruz. Şu anda ekicimiz çalışıyor. Ekilecek. Evet. Ekiyor. Gördüğünüz gibi az önceki traktörümüzle tarlamızı pulluk yardımıyla hazırladık. Ve pulluk yardımıyla hazırlanan bölgeyi ekici ile üstünden geçerek tarlayı ekiyoruz şu anda. Pamuk ekiyoruz. Üstten geçtiğimiz bölüm ekildi. İlerideki bölümlerde ekilecek. Bir sonraki işlem pamuğun çıkmasını beklemek olacak. O yüzden ben bütün tarlayı bitireceğim. Bütün tarlayı bitirip e, mahsul yetiştiğinde biçmek için biçer döveri kiralayıp tekrar tarlanın başına işe geçeceğiz. Evet. İşlem bu. Bir sonraki işlemde görüşürüz. Ve sonuç. Gördüğümüz gibi pamuk mahsulümüz hasata hazır. O zaman biçer döverimizi alıp pamuğumuzu biçmeye başlayalım. Bakalım ne kadar kazanç getiriyor. Görelim. Evet. Zaten daha önce de göstermiştim pamuk için bunu almamız gerekiyor diye. Pamuk teknolojisine giriyoruz. Buradaki pamuk hasatında gereken bu biçer döveri alıyoruz. Bunun ucu kendine takılı zaten. Ben buna para vermek istemiyorum. Çünkü başka tarla satın almak istiyorum. Para biriktiriyorum şu anda. O yüzden bunu kiralayacağım. Şu an kiraladık. Bir de demiştim ki römork olarak pamuk teknolojisinde kullanacağınız bir römork var. Bu römorku ee, evet, eğer paranız azsa bir tane balya taşımaya yarıyor bu birincisi yirmi beş bin euro olan. Paranız biraz varsa bu ikinci beyaz olan da kırk beş bin euro, iki tane balya taşıyor ki bunun çalışmasını da size göstermiştim. Bunu da kiralayacağım. kırk beş bin euro vermeyi şimdilik düşünmüyorum.
Bunu da kiraladık. Şimdilik hazır. Ee, biçer döverimizi ve ben zaten tır, tırımla gelmiştim. O yüzden ee, bu aletlerimizi alıp tarlamıza geçelim. Biçmeye başlayalım. Bakalım kazancı nasılmış görelim. Evet, gördüğünüz gibi tarlamıza getirdik biçer döveri. Bayağı afilli bir makine. Biçer döverimizi açalım. Evet, sıkıştırma bölümünü açıyor. Sonra indirelim. Ön tarafı indirdik ve biçer döverimizi çalıştırıyoruz. Ve başlıyoruz biçmeye. Gördüğünüz gibi bu şekilde biçiyoruz. Ve aşağı tarafta ne kadar makinenin dolduğunu gösteriyor. Orası dolduğunda da şu arkada gördüğünüz zincirli bölümden pamuk balyasını salıyor. Pamukları şu anda böyle içeri alıyor. Sonra onları sıkıştırıp balya haline getiriyor. O balyayı da bu zincirden tarlanın ortasına salıyor. Sonra o tırın arkasına aldığım dorseyi hatırlıyorsanız o dorsenin içine balya yükleyip iplikhaneye gidip satacağız. Getirisini o zaman göreceğiz. Evet. Bu şekilde kocaman bu tarlayı bir biçelim. Biçtikten sonra balyayı verdiğinde yüklemesini yapacağız. Hadi bakalım. Evet, son tarlamdaki mahsulü de pamuğu da biçtiğimize göre şurayı da bitirelim. Evet. Hasatın sonuna geldik. Nasıl balyayı, içindeki pamuk balyasını boşaltıyor onu görelim. Böyle bu zinciri açıyor. İçerideki pamuk balyasını tarlaya indiriyor. Evet, topladığı pamukları böyle balya haline getirdi. İndirdi. İndirdikten sonra arkayı kapatıyoruz. Evet. Koca tarladan. Şimdi biçer döverimizi kapatalım. Çok değişik bir makine yalnız.
Evet. Bu diğer tarlamdan iki tane balya çıktı. Şimdi nasıl yükleniyor onlara bakalım. Evet. Dediğim bu balyayı toplama aletiyle, cihazıyla, makinesiyle artık neyse yanaşıyoruz. Bu şeye, e, pamuk balyasına tam güzel bir şekilde yanaşıyoruz. Sonra buradan çalışma konumuna getiriyoruz. Buradaki size gösterdiğim önceki zincirler yaklaştığında çalışıyor. Şöyle, şöyle görebiliriz. Bakın içeriye kendi kendine aldı. yirmi beş bin olan makine bir tane alıyor balya. Bu kırk beş bin olan bal-, şey, makinede iki tane balya alıyor. Diğer balyamızı da alalım. Bu tarladan üç tane balya çıktı. Düşünün yani. Kocaman tarla yani. Evet, buna yanaşalım. Çalışma konumuna getiriyoruz. Yanaşıyoruz biraz daha. Ve o zincirleri çalıştırıp içeriye balyayı alıyor. Çalışma konumunu kapatıyoruz. Ve yüklenen balyaları gördüğünüz gibi doldu. Tek pamuk alan yer iplikhaneye götürüyoruz. İplikhanede satıyoruz. Evet. İplikhanede satmak üzere iplikhaneye gidelim. Evet, iplikhaneye geldik. Sol taraf iplikhane. Pamuklarımızı buraya satacağız. Şu an dört bin küsür euro, e, pamuğun tonu. Buraya geldiğimizde bu tarafa boşaltacağız. Balyaları boşalt tuşunu aktif ediyoruz. Ve balyayı kendisi otomatikman indiriyor.
Birini indirdi. Diğerini de indirdi ve parayı şu anda yüz altmış dokuz bin sekiz yüz kırk yedi euro bize verdi. Yani, e, iki balyada yüz yetmiş bin euro dersek seksen beş bin euroya bir balyayı alıyor. Aslında, e, oyunda en çok para getiren mahsullerden birisi pamuk. Gördüğünüz gibi pamuğu bu şekilde ekiyoruz. Bu şekilde biçiyoruz ve bu şekilde iplikhaneye getirip satıyoruz. Ben diğer pamukları almak için tarlama gidiyorum. Pamuk ekmesi, biçmesi ve aynen pamuğu ekmesi ve hasatı bu şekildeydi. Satması bu şekildeydi. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.